Merhaba, ben psikiyatri uzmanı Doktor Sevim Hacıarifoğlu Tolunay. Bugün sizlere obsesif kompulsif bozukluktan bahsedeceğim. Obsesif kompulsif bozukluk, diğer adıyla takıntı zorlantı hastalığı, zorlayıcı bir takım düşünceler ve davranışların görüldüğü kronik seyirli bir psikiyatrik hastalıktır. Hafif düzeyden ağır düzeylere kadar varabilir. Kişinin günlük yaşantısını oldukça etkiler ve belirgin bir sıkıntıya sebep olur. Kişiler arası ilişkilerini ve uyku ve iştah gibi fizyolojik fonksiyonlarını olumsuz yönde etkiler. Her 100 kişiden 2 ila 3'ünde görülür. Ortalama başlangıç yaşı ergenlik dönemi ve 20'li yaşların başlarıdır. Hatta okul öncesi dönem ve diğer yaş dönemlerinde de görülür. Hastalığın en sık görülen türleri kir, mikrop, toz gibi bir takım maddeler, bazı kimyasal ajanlar, idrar, gayta gibi vücut salgılarının bulaşması ve sürekli olarak temizleme ve yıkama şeklindeki davranışlar veya ocağı, kapıyı, ütüyü sürekli olarak kontrol etme durumu ve bundan dolayı emin olamama, huzursuz olma hali, bazen birine zarar vermiş olabileceği yönünde emin olamama ve kuşku takıntıları görülür. Her takıntılı düşünce ve davranış takıntı hastalığı anlamına gelmez. Burada hastalık diyebilmemiz için günlük işleyişi ciddi şekilde etkilemeli, hatta bozacak düzeye gelmeli. Takıntı hastalığının sebeplerine baktığımızda genetik faktörler, beyin işlevlerinde bozukluk, serotonin dengesizliği, çocukluk çağı travmaları ve özellikle mükemmeliyetçi kuralcı kişilik yapısı bunlar arasında sayılabilir. Tedavide en genel anlamda ilaçlar ve psikoterapiler kullanılır. Özellikle tedavide kullanılan bilişsel davranışçı psikoterapi yöntemiyle oldukça iyi sonuçlar alınmakta ve tekrarlamalar önlenmektedir. Sonuç olarak takıntı zorlantı hastalığı önemli işlev kayıplarına sebep olan ve kronik seyirli bir hastalık. Bu sebeple eğer belirtileri kendinizde fark ettiyseniz bir uzmana danışmanızda fayda var derim. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.